Ajanda Haber programı hafta içi olduğu gibi hafta sonu da kaldığı yerden devam ediyor. yirmi üç Aralık tarihini gösteriyor takvim yaprakları. Dünden gelen önemli başlıklarımız var. Hemen aktaralım. Türkiye bugün şehitlerini ağlıyor değerli izleyiciler. Altı kahraman askerimiz dün P K K'lı teröristlerin hain saldırısı sonucu şehit düştü. Bugün ise altı kahraman Türk evladının her birinin ayrı bir hikayesi olduğu ortaya çıktı. Şehit piyade sözleşmeler Emre Taşkın yirmi iki yaşındaydı. Sosyal medyada şehit olursam bu videoyu da paylaşın dediği görüntüler ortaya çıkarken şehit Mehmet Serinkan'ın abisi Hüseyin Serinkan'ın iki bin on altı yılında Suriye'de teröristlerle çıkan çatışmada gazi olduğu öğrenildi. Şehit askerlerden piyade sözleşmeler Çağatay Erenoğlu'nun iki bin yirmi iki yılında girdiği çatışmada yaralanıp gazi olduğu ve tedavisi biter bitmez yeniden göreve koştuğu öğrenildi. Piyade uzman onbaşı İsmail Yazıcı'nın dört ay önce evlendiği ve eşinin üç aylık hamile olduğu ortaya çıktı. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve milletimize başsağlığı ve sabır diliyoruz.
Milli Savunma Bakanlığı, İran kuzeyinde bölücü terör örgütü mensupları tarafından yapılan saldırıda altı Mehmetçiğin şehit olduğunu açıkladı. Terör örgütü mensuplarının kaçış istikametine düzenlenen hava harekatında yedi terörist etkisiz hale getirildi. İran kuzeyinde bölücü terör örgütü P K K'nın saldırısı sonucu şehit olan altı Mehmetçiğin kimlikleri de açıklandı. Şehitlerin isimlerini açıklayan Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, kahraman askerlerimize şahsım ve Milli Savunma Bakanlığı mensupları adına Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve asil milletimize başsağlığı ve sabırlar dilerim ifadelerine yer verdi. Piyade Teğmen Ramazan Günay, Piyade Uzman Çavuş Mehmet Serinkan, Piyade Uzman Onbaşı İsmail Yazıcı, Piyade Sözleşmeli Er Yasin Karaca, Piyade Sözleşmeli Er Çağatay Erenoğlu ve Piyade Sözleşmeli Er Emre Taş'ın Irak'ta düzenlenen terör operasyonunda şehit oldu.
Antalya'da düzenlenen bir programa katılan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç konuşmasının başında İran kuzeyinde altı askerimizin şehit olmasına ilişkin bir açıklama yaptı.
Teğmen Rıza Günay, Uzman Çavuş Mehmet Serinkan, Uzman Onbaşı İsmail Yazıcı, Sözleşmeli Er Çağatay Erenoğlu, Sözleşmeli Er Emre Taşkın, Sözleşmeli Er Yasin Karaca şehit oldular. Kahramanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Milletimize başsağlığı diliyorum. Altı askerimiz de yaralı. Yaralı askerlerimizin tedavileri devam ediyor. Onlara da acil şifalar diliyorum. İnşallah sağlıklarına da bir an önce kavuşurlar. Terör örgütleriyle mücadelemizden taviz vermeden büyük bir kararlılık içerisinde terörü yok edinceye kadar mücadelemiz sürecek. Türkiye'nin güneyinde bir terör devleti kurmak isteyen terör örgütleri ve onların maşaları hiçbir zaman emellerine ulaşamayacaklar. Ülkemizin huzurunu bozmak isteyen, ülkemizin, devletimizin güvenliğini tehdit eden, milletimizin huzurunu, birlik beraberliğini bozmak isteyen şer şebekeleriyle ve terör örgütleriyle devletimiz kararlılıkla güvenlik güçlerimiz mücadelesini sürdürmeye devam edecek inşallah. Sayın Cumhurbaşkanımızın da her defasında ifade ettiği gibi terör örgütüne güneyimizde bir devlet kurdurmayacağız demesinden sonra Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı, Pençe Kilit operasyonlarıyla, sınır ötesi operasyonlarla önemli bir mücadele yapılıyor. Ve bu mücadelede şehitler de veriyoruz. Ülkemiz için, milletimizin geleceği, çocuklarımızın geleceği için canlarını feda eden kahramanlarımıza bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz. Onları tekrar minnetle yad ediyoruz. Son yirmi bir yılda yaptığımız reformlarla ceza infaz kurumlarımızın ulaştığı modern ve çağın gereklerine uygun yüksek seviyeyi görmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Ceza adaleti sistemimizin dünyada birçok ülkeye örnek olacak düzeyde yetkinliğe ve olgunluğa eriştiğini de görmekten mutluyuz. Ancak tüm bunlarla yetinmiyoruz. Sürekli daha iyinin peşinde olmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu kapsamda Türkiye Yüzyılı'nı her alanda olduğu gibi Türkiye Yüzyılı Adalet Yüzyılı olsun istiyoruz. Bu anlamda da Adalet Bakanlığı'na düşen tüm kurum kuruluşlarıyla bağlı ilgili kuruluşlarıyla tüm teşkilatımız bu anlamda Adaletin Yüzyılı için büyük bir seferberlik içerisinde çalışmalarını sürdürüyorlar. Son yirmi bir yılda ceza adalet sistemimizin iyileştirilmesine yönelik gerek soruşturma, gerek kovuşturma, gerekse infaz sistemine ilişkin mevzuatımızın iyileştirilmesi ve bu mevzuatın uygulanmasına yönelik çok önemli adımlar attık.
Öncelikle ceza adalet sistemine yönelik temel kanunlarımızın tamamını yeniledik. Artık dünyanın, Avrupa'nın en yeni, en çağdaş, hatta bu ülkelerce takip edilen bir ceza mevzuatına sahip olduğumuzu söyleyebiliriz. Tabii bu temel mevzuat çerçevesinde yine alt düzenlemeler ve uygulamaları da hayata geçirdik, geçirmeye devam ediyoruz. Ayrıca ceza infaz kurumlarına ilişkin faaliyetlerimizi insan onuruna uygun şekilde hükümlerin devlete emanet olduğu düşüncesiyle sürdürüyoruz. Uygulamayla hükümlüler herhangi bir personele ihtiyaç duymaksızın ve bir denetime de tabi olmadan cezaevindeki bir durumu, bir şikayeti direkt bakanlığa hiç arada aracı olmadan bildirebileceklerdir. Sesli ya da görüntülü ya da yazılı olarak bunu gerçekleştirebileceklerdir. Bu uygulama ceza infaz sisteminin geldiği özgüveni göstermenin yanı sıra insan hak ve onurunun korunması alanında dünyada eşi olmayan önemli bir güvence sağlayacaktır. Burada bunu, bu uygulamayı açıkladığımızda biraz e, herhalde memnuniyetten dolayı bir homurdanma söz konusu oldu. Yani hiçbir aracı olmadan oradaki hükümlümüz direkt şikayetini bakanlığımıza iletebilecektir. Tabii ki bu şikayetler değerlendirilecektir. Geriye dönüşler yapılacaktır. Nedir bu talep? Nedir bu şikayet? Nedir işin aslı diye bu elbette ki bu iddialar değerlendirilip sizlerle yapılacak olan istişareler neticesinde çalışmaların daha verimli olması anlamında bu uygulamayı da önemsiyoruz. Sizin de bu uygulamayı önemseyeceğinizi buradan aranızda yaptığınız konuşmalardan da anlamış bulunuyoruz. Uygulamanın altyapı çalışmaları tamamlandı. Kısa süre içerisinde aktif hale getireceğiz. ACEP projesi, Uluslararası Islah ve Ceza İnfaz Kurumları Birliği tarafından iki bin yirmi iki yılında yeniden suç işlemenin önlenmesi kategorisinde en iyi proje seçilerek mükemmeliyet ödülüne layık görülmüştür. Ben tebrik ediyorum. Bu ödülde emeği olan, katkısı olan her bir çalışma arkadaşımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Binada demir örneklerinin ve soruşturma ve diğer dava aşamalarında e, istifade edilecek olan hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanım.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak seçimlerde partisinin Nevşehir Belediye Başkan Aday Tanıtım Toplantısına katılmak üzere Nevşehir'e gitti. Akşener, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini eleştirdi.
Bütün kendimize göre fedakarlık saydığımız, kendimize göre Türkiye için, milletimiz için faydalı olduğuna inanıp attığımız hiçbir adımın esasında sonuç itibariyle Türkiye'nin geleceğinde çok da büyük bir faydası olmadığını gördük. Çünkü bugün Türkiye ucube bir sistemle yönetiliyor. Tek bir kişinin iki dudağının arasında her ne karar alınacaksa bir kişinin ona müracaat edilen bir kişinin kararına bırakılmış bir yönetim anlayışının ne Türk tipi Cumhur, şey, Cumhurbaşkanlığı sistemiyle ne de başkanlık sistemiyle ne de yarı başkanlık sistemiyle hiçbir alakası yoktur. Burada özne Sayın Erdoğan düşmanlığı değildir. Sayın Erdoğan bugün dese ki hadi bana eyvallah ben yokum kardeşim yoruldum gidiyorum demiş olsa yerine şu ön sıradan kimi koyarsak koyalım ki her bir arkadaşımın ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra her, yani bu salondan her kimi o sandalyeye oturtursak oturtalım bir sene sonra gerçekten yoldan çıkarlar. Hukuk diye bir kavramın olmadığı, hukukun üstünlüğünü geçtik, kanunlara bile uyulmadığı, hani kanun devletine razı olduğumuz bir dönemde kanunlara bile uyulmadığı ve Türkiye'nin para bulayım derken abuk sabuk pek çok yanlışlığın içinde yer aldığı ve yatırım için beş kuruşun gelmediği ve buna karşılık Türkiye'nin gri listede olduğu, dünyaya karşı mahcup olduğumuz ve Gazze'de çocuklar öldürülürken, kadınlar öldürülürken, Gazze'de insanlara soykırım uygulanırken, katil Netanyahu canlı istediği gibi davranırken, para istemek zorunda kaldığımız için net katil Netanyahu'yu destekleyen hiçbir ülkeye posta koyamadığımız bir alengirli dış politikayla karşı karşıyayız. Şimdi bunu yapamadık. Bakın.
Ve şimdi de dünyadan önemli gelişmelere bakalım değerli izleyiciler. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde günlerce ertelenen Gazze Şeridi oylaması yapıldı. Konseyde on beş ülkeye sunulan Gazze Şeridi'ne daha fazla insani yardımın ulaştırılmasını amaçlayan tasarı on üç ülkenin oyuyla kabul edilirken A B D ve Rusya çekimser oyu kullandı. Ayrıca esirlerin derhal ve şartsız olarak serbest bırakılması gerektiği de vurgulandı.
İsrail'in Gazze şeridine yönelik ayrım gözetmeksizin gerçekleştirdiği saldırılar yetmiş sekizinci günde de devam ederken işgal altındaki Doğu Kudüs'te de cuma namazı öncesi tansiyon bir kez daha yükseldi. İsrail güçleri koyduğu yaş kısıtlamasına takılan Filistinlilerin sabah saatlerinde Mescid-i Aksa'ya girişine izin vermedi. İçeri alınmayan Filistinliler ise namazı Mescid-i Aksa'nın çevresindeki mahallelerde kılmak istedi. Ancak İsrail güçleri mahallelerde toplanan Filistinlilere gaz bombasıyla müdahale etti. İsrail'in koyduğu kısıtlamalara takılmayan az sayıda Filistinli ise sıkı denetim altında Mescid-i Aksa'ya girdi. Müslümanların ilk kıblesi Mescid-i Aksa'da savaşın gölgesinde on birinci Cuma namazı kılınmış oldu böylece. Ve dünyadan önemli gelişmelere bakmaya devam ediyoruz. Şimdi de Çin'e gidiyoruz. Çin'de bir doktorun göz ameliyatı yaptığı seksen iki yaşındaki hastaya ameliyat sırasında yumruk attığı ortaya çıktı. Olaya ait görüntülerin yayınlanmasının ardından soruşturma başlatıldı. Hastane yönetiminin ameliyattan sonra özür dileyerek yaklaşık iki bin yüz lira tazminat ödediğini ifade eden kadının oğlu yerel medya kuruluşlarına yaptığı açıklamada ise annesinin sol gözünün kör olduğunu ancak bunun nedeninin bilinmediğini söyledi. Görüntülerin yayınlanmasının ardından yetkililer olayla ilgili soruşturma başlattı. Ve sağlığa bakıyoruz. Şimdi de değerli izleyiciler, rota ishalinin aşıları hakkında bilgiler içeren, bilgiler veren Doktor Zekeriya Büyükdereli, iki tip aşı var. Bu hastalığın birisi iki ve dördüncü ayda, diğeri ise iki, dört ve altıncı aylarda yapılmaktadır dedi. Detaylı bilgileri bizlere anlatacak.
Hastalıklarda artış mevcut. Özellikle e, ülkemizin güneyinde ve benim bulunduğum bölgede e, rota ishalleri her zamankinden biraz daha sık ve e, çoklukta hastalarımızı e, oldukça yoğun üzmekte, birkaç gün, bazen yedi on gün hastanede yatışla sonuçlanan e, ishallere neden olmakta. Rota ishalinden e, aşı ile korunmanın mümkün olduğunu e, tüm hastalarımıza hatırlatmak isterim. E, iki tip aşısı var bunun. Birisi iki ve dördüncü ayda, birisi de iki, dört ve altıncı aylarda yapılmakta. İlk doz ikinci ayda yapılmak kaydıyla herhangi bir yan etki beklenmemekte. Rota aşısı e, insan konforunu, hayatını e, kalitelileştirir, konforu artırır. Lütfen aşıdan korkmayalım. E, hastanede yatan hastalarımız bilir, bu ara oldukça sık rota ishalli hasta yatırdık. Başından geçenler bilir. Lütfen rota ishalinin e, sıkıntılı, oldukça yorucu ve üzücü bir durum olduğunu e, yaşamayan arkadaşlarına anlatsınlar.
Adıyaman İl Jandarma Komutanlığı'nın gerçekleştirdiği operasyon sonucunda P K K K C K silahlı terör örgütünün kuryesi olduğu iddia edilen iki kardeş tutuklandı. Şahısların örgüt üyeleriyle çekilmiş fotoğrafları bulundu.
Adıyaman'da hurdacılık yapan bir kişi hurda olarak aldığı sobayı parçalara ayırmak istediğinde içerisinde terör örgütüne ait fotoğraflar görünce durumu güvenlik güçlerine bildirdi. İnceleme yapıldığında sobayı terör örgütü P K K'nın sözde üst düzey yöneticilerinden Sabri Ok'un abisi ve aynı zamanda kırmızı bültenle arananlar listesinde bulunan Mizgin Kod adlı Arzu Ok'un babasının sattığı belirlendi. Fotoğraflar üzerinde yapılan incelemede Şanlıurfa'da yaşayan F Ö ve kız kardeşi Z Ö isimli kişilerin Arzu Ok'la ve diğer örgüt mensuplarıyla çekilmiş fotoğraflar olduğu belirlendi. İki kardeş hakkında yapılan incelemede kardeşlerin örgütle sivil kişiler arasında kuryelik yaptığı belirlendi. Şanlıurfa'da gerçekleştirilen operasyonda iki kardeş gözaltına alındı. Adıyaman'a getirilen kardeşler sorgularının ardından adliyeye sevk edildi ve tutuklandı.
Ve Adana'ya gidiyoruz. Üç gün arayla çıkan ikinci hastane yangını akıllara kundaklama şüphesi getirdi. Yangın Seyhan ilçesine bağlı Yeni Baraj Mahallesi'ndeki eski Göğüs Hastanesi'nin arşiv bölümünde çıktı.
Adana'da üç gün arayla ikinci hastane yangınının çıkması kundaklama şüphesine dikkat çekti.
Çekin beyler, çekin.
Eski Devlet Hastanesi binasında geçen gün çıkan yangın sonrasında Seyhan Yeni Baraj Mahallesi'ndeki eski Göğüs Hastanesi'nde de yangın çıktı. Yangının resmi evrakların bulunduğu arşivde çıkması dikkat çekti. Hastaneden dumanların yükseldiğini gören vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Olay yerine kısa sürede gelen ekipler yangına müdahalede bulunarak söndürdü. Alevlenmenin başladığı yerin arşiv bölümü olduğu belirlendi ve evrakların bazıları itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. Ancak resmi evrakların önemli bir bölümünün küle döndüğü görüldü. Adana'da üç gün içerisinde iki hastanede yangının çıkması kundaklama ihtimalini gündeme getirdi.
Tarsus Belediye Başkanı Haluk Bozdoğan gündeme dair merak edilen soruları cevaplamak üzere katıldığı ulusal bir televizyon kanalında Tarsus'ta sürdürülen çalışmaları, projeleri ve tüm gelişmeleri değerlendirdi.
Tarsus Belediye Başkanı Haluk Bozdoğan, gündeme dair merak edilen soruları cevaplandırmak üzere katıldığı bir televizyon kanalında Tarsus'ta devam ettirilen çalışmaları, projeleri ve tüm gelişmeleri değerlendirdi.
Tarsus sadece tarihi ve kültürel mirasıyla değil, ekonomik potansiyeliyle de e, ciddi anlamda dikkat çeken bir şehir. Biz buraya ilçe de diyemiyoruz artık. Yani burası bir il. beş yüz bine dayanan bir nüfusu var. beş yüz bin nüfusta e, ve kentin yüz seksen tane mahallesi var. Yerel yönetimler neden burada çok önemli? Çünkü gerek ekonomik anlamda, gerekse kültürel anlamda kentin önünün açılması yerel yönetimlere bağlı. Hani bir yerde devlet baba diyoruz ama e, yerel yönetimlerde de belediyeler devlet ana görevini yapmak zorunda.
Belediye Başkanı Haluk Bozdoğan, Tarsus nasıl geçmişte tarihiyle dimdik durduysa, geleceğiyle de bu ekonomik duruşuyla da dimdik duracak bir kenttir. Bu kent beş yüz bin nüfusu potansiyeliyle Türkiye'nin önde gelen ilçesi değil, ili olacak dedi.
En önemli projemiz de İlle Tarsus projesiydi. Çok e, çalışmasını yaptık, lansmanlarını yaptık ama yani e, belli yerde dirençleri kıramıyoruz. Ama yani artık görünen tabloda o bir milyona yakın nüfus olduğu zaman da burayı herhalde il yapamayız diyemeyeceklerdir.
Tarsus'ta iki bin on dokuzdan beri yaşanan büyük değişimlere dikkat çeken Belediye Başkanı Haluk Bozdoğan, kentin şu anda önünün tamamen açılmış olması bizim için bir gurur kaynağıdır dedi.
Büyük Tarsus Hareketi'nde de bizler denize yaklaşık otuz kilometre gittikten sonra girebiliyorduk. Şimdi toplam yedi dakikada sahile gidebiliyoruz. Bu arada belediyenin hizmet alanı olan sahilde çok güzel yerlerimiz de var. Bununla ilgili de yat limanı projesi bakanlıkta bekliyor. Yani sahile baktığınızda dünyanın belki de en uzun sahillerinden biri Tarsus plajı, Beyaz Kum plajı. Hmm. Ve bunun arka bantındaki yerlere baktığınızda yeni bir golf tatil köyü yapılıyor. Yine Hilton'un yapacağı bir otel yeri var. Yani gelişmeye aday bir sahil kent ortaya çıkıyor. Bunların daha önceki sahil bantı projesini hiç anlatmıyorum. Çünkü yapamadılar. Hmm. Yaklaşık on bir yıldır kiraladılar, verdiler ama altyapısını bile tamamlayamadılar.
Tarsus Belediye Başkanı Doktor Haluk Bozdoğan, gelişimiyle Tarsus'un yatırımcıların da dikkatini çektiğini söyledi.
Adana'da torpillerin içinden boşaltıldığı barutu bilye ile birlikte pet şişeye doldurup elektrik kablosuyla sararak el yapımı patlayıcı yapan ve daha sonra vazgeçerek poli, polise teslim olan zanlı tutuklandı.
Kendi yaptığı el yapımı patlayıcıyla intihar etmek isteyen bir kişi eski adliye binasının önüne geldi. Orada nöbet tutan polisleri gören kişi eyleminden vazgeçti ve kendisi polislerin yanına giderek yapmış olduğu el yapımı patlayıcıyı teslim etti ve intihardan vazgeçtiğini, kendisiyle ilgilenilmesini istedi. Olay Adana'da yaşandı. Psikolojik sorunları olduğu öğrenilen Ramazan D isimli bir kişi el yapımı patlayıcı yaparak adliye binasının önüne geldi. Ramazan D nöbet tutan polisleri görünce yanlarına gidip kendisine zarar vermek için bomba yaptığını, pişman olduğunu, ne kendisine ne de başkasına zarar vermek istemediğini dile getirdi. Ramazan D yapmış olduğu el yapımı patlayıcıyı polislere teslim etti. Ramazan D polisler tarafından gözaltına alınırken olay yerine çağrılan bomba imha uzmanları da patlayıcıyı etkisiz hale getirdi. Ramazan D mahkeme tarafından tutuklandı.
Ve haber bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Uluslararası Futbol Birliği Kurulu futbolda devrim niteliği taşıyan yeni bir karara onay verdi. Yakın zamanda denemelerine başlaması beklenen turuncu kart önümüzdeki sezon uygulamaya girebilir.
Avrupa Süper Ligi tartışmaları devam ederken İ F A B'tan turuncu kart açıklaması bir kez daha gündeme girdi. Uluslararası Futbol Birliği Kurulu futbolda devrim niteliği taşıyan yeni bir karara onay verdi. Yakın zamanda denemelerine başlanması beklenen turuncu kart önümüzdeki sezon uygulamaya girebilir. Hakemler turuncu karta sarı ya da kırmızı kart arasında kaldığı durumlarda başvuracak. Turuncu kartı gören futbolcu on dakika kenarda bekleyecek. Turuncu kart uygulaması Premier Lig gibi en üst seviye liglerde ve kurulması planlanan Avrupa Süper Ligi'nde uygulanmaya alınabilir. Yeni kartla birlikte futbolda dengelerin değişeceği düşünülüyor.
Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Osman Aşkın Bak, Türkiye Futbol Federasyonu'nun Riva'da bulunan Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp Eğitim Merkezi'nde yapılan Kulüpler Birliği toplantısına katıldı. Bakan Bak, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi, Kulüpler Birliği Başkanı Ali Koç, Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Beşiktaş Başkanı Hasan Arat, Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan ve Başakşehir Başkanı Göksel Gümüşdağ ile kameraların karşısına geçerek basın mensuplarına önemli açıklamalarda bulundu.
Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Osman Aşkın Bak, Türkiye Futbol Federasyonu'nun Riva'da bulunan Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp Eğitim Merkezi'nde yapılan Kulüpler Birliği toplantısına katıldı.
Geçtiğimiz günlerde oynanan Süper Lig'de Ankaragücü Çaykur Rizespor karşılaşması sonrası Ankaragücü Kulüp Başkanı Faruk Koca maçın hakemi Halil Umut Meler'e yumruk atmış ve sonrasında tutuklanarak gözaltına alınmıştı. Spor Bakanı Aşkın Bak, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi, Kulüpler Birliği Başkanı Ali Koç, Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Beşiktaş Başkanı Hasan Arat, Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan ve Başakşehir Başkanı Göksel Gümüşdağ ile kameraların karşısına geçerek basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Güzel bir toplantı oldu, verimli bir toplantı oldu. Değerli Kulüpler Birliği Vakfı Başkanımıza, kulüp başkanlarımıza, Türkiye Futbol Federasyonu'nun değerli başkanı ve yönetim kurulu üyeleriyle beraber Türk sporunun, Türk futbolunun özellikle e, sorunlarıyla ilgili çok kapsamlı, çok e, geniş bir toplantı oldu. Tabii son haftalarda yaşadığımız e, sorunlar bizleri e, Türk futbolunun e, geleceğiyle ilgili e, bir araya gelip omuz omuza verip buradan güçlü bir şekilde çıkmamız gerektiğini ifade ediyor ve buradan da bütün kulüp başkanlarımıza bu katkılarından dolayı, verdikleri destekten dolayı teşekkür ediyoruz. Bu bizim e, önemli bir e, sürecimiz. Bu süreci hep beraber omuz omuza götüreceğimize inanıyoruz.
FIFA Dünya Kulüpler Kupası finali öncesi mücadelenin hakem ekibi geçtiğimiz günlerde saldırıya uğrayan Halil Umut Meler'e videolu destek mesajı gönderdi.
FIFA Dünya Kulüpler Kupası finali öncesi mücadelenin hakem ekibi geçtiğimiz günlerde saldırıya uğrayan Halil Umut Meler'e videolu destek mesajı gönderdi.
Hello Umut, as you see, one big family directly from Jeddah, from Saudi, just before two finals of Club World Cup. My friends, we send you big hug. Uh, you belong to our family. We know what happened, but don't worry, you have us behind. Uh, take care, stay strong. Kisses from, kisses from Jeddah for you. Be strong.
Süper Lig'in on beşinci haftasında Ankaragücü Çaykur Rizespor maçının ardından Ankaragücü eski başkanı Faruk Koca tarafından saldırıya uğrayan hakem Halil Umut Meler'e bir destek de FIFA hakemlerinden geldi. Suudi Arabistan'ın Cidde şehrinin ev sahipliğinde düzenlenen FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nın final karşılaşması öncesi maçta görev alacak hakem ekibi geçtiğimiz günlerde saldırıya uğrayan Halil Umut Meler'e videolu destek mesajı gönderdi. Video FIFA'nın resmi sosyal medya hesabından da yayınlandı.
Hello, Umut. As you see, one big family directly from Jeddah, from Saudi, just before two finals of Club World Cup. My friends, we send you big hug. Uh, you belong to our family. We know what happened, but don't worry, you have us behind. Uh, take care, stay strong. Kisses from, kisses from Jeddah for you. Be strong.
Ve Süper Lig'in on yedinci haftasında oynanacak Fenerbahçe Galatasaray derbisini hakem Arda Kardeşler yönetecek. Kardeşler kariyerinde ilk kez bu derbide düdük çalacak.
Süper Lig'in on yedinci haftasında oynanacak Fenerbahçe Galatasaray derbisini hakem Arda Kardeşler yönetecek. Arda Kardeşler kariyerinde ilk kez bu derbide düdük çalacak. Dünya derbisine sayılı saatler kaldı. Dünya futbol tarihinin en önemli üç derbisinden birisi olarak gösterilen Fenerbahçe Galatasaray maçının hakemi de belli oldu. FIFA kokartlı Arda Kardeşler bu derbide ilk kez düdük çalacak. Ligde şampiyonluk için kıyasıya mücadele eden ezeli rakipler arasında oynanacak dev derbi büyük önem taşıyor. Fenerbahçe ve Galatasaray ligde kırk üç puan ve averajla ilk iki sırada yer alıyor. Kazanan takım rakibiyle arasındaki puan farkını üçe çıkarmış olacak. Fenerbahçe Galatasaray derbisi yirmi dört Aralık Pazar günü saat on dokuzda Şükrü Saracoğlu Stadyumunda oynanacak.
Ve bültenimizin sonuna geldik. Günün haberleriyle ajandada görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.